Mer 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 merhaba.
Şurum, sen karışma lan. Merhaba. Şunları tutan varsa kamerayı alsın da. Evet.
Nedir bunlar efendim?
Ee, bunlara para döküyoruz abi.
Hı.
Ee, ülkede bir sıkıntı var. Ee, bir hafta oldu bu olay.
Nedir o sıkıntı?
Gerçektir Star Show, D A T V bütün kanal abi.
Hı.
Sıkıntı. Gece eve giderken bu silahı çıkartıp avıma dayayıp üç kişi tecavüz silahla. Çığlık atıyorum ve kaçmaya kalkıyorum. Araba vuruyordu, uçuruyordu beni. Ondan sonra dün de pazardayım. Resmen antika pazarlarını dolaşıyorum. Ülkede bir sıkıntı var. Üç kişi tarafından tecavüz. Yani tecavüz derken arkadan yaptı. Üçü de.
Hı.
Harbiye Polis Karakolu ifadeyi hepsi aldı. Aldı ve gece giderken böyle şeylere maruz kalıyorum. Ortalıkta bir açlık sınırı, aç yoksulluk, darbe girişimi, bomba ihbarları. Ülkede bir sıkıntı var. Bu sıkıntı hiçbir zaman bitmeyecek. Bu oyla da olmuyor. Karakolda söylüyor. Harbiye Polis Karakolu'na buradan tebrikler ediyorum. Ülkede bir açlık sıkıntısı, bir yoksulluk sıkıntısı. Herkes aç. Ee, cinsiyetim karıydı. Sonradan er, e, şey karıydı diyorum. Erkekti, karı oldum. Ee, ortalıkta bir sıkıntı var. Bu sıkıntı hiçbir zaman bitmeyecek. İsrail olayı, her taraf şu an polisler kapalı. Herkes aç, yolda gidilmiyor. Abuk sabuk işler yapıyorlar. Bir dakika, kesme konuşmamı. Yollarda herkes bana böyle yapıyor. Ülkede bir sıkıntı var. Bakın beyefendi. Bakın. Bakın mermi şeylerini topluyorum ben. Şunu atsana bana. Kam- kamera net alsın da bu olayı. Aç orayı.
Nedir o?
Aç onu, aç. Aç da kamera çeksin onu.
Ne? Sen söyle, nedir? Nedir?
Göstereceğim. Heh, tamam. Yakından alabilirsin bunları. Kamera.
Mermi. Hı.
Silahla yollarda giderken tecavüze uğruyorum. Olay gerçektir, yalan yoktur Türkiye'de. Ülkede kötü bir sıkıntı var. Açlık en önde gidiyor. Herkese silah. Adamın dişinde ağzında diş yok, belinde silah var.
Kendi kendini korumaya mı aldın böyle?
Korkudan.
Korkudan.
Nerede?
Korkudan.
Çünkü çok cinsel saldırı artıyor. Fena sal.
Cinsel cinsel saldırı çok fazla.
Fena diyorum. Yolda giderken bunlara maruz kalıyorum.
Özellikle de sana mı denk geliyor? He?
Evet, ge gece oluyor. Gezi parkı olsun, Maçka parkları olsun.
Ge- gece.
Oralar zaten uyuş, uyuşturucu yatağı.
Hı. Sıkıntılı. Hı.
Ülkede sıkıntı var.
Peki. Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen yine de kendine dikkat et. Tamam. Aa, buyur.
Şimdi esas konunun temeline inmek lazım. Her on senede bir Türkiye'de darbe olurdu. Ve bu darbelerin, bu darbelerin öncelikle hazırlığı neydi? Sağ, sol, D H K P C, P K K, Türk, Kürt, Alevi, Sünni diyerekten sürekli Türkiye'yi oyaladılar, oyaladı, oyaladılar ve uyuttular.
Evet.
Bizim e, siyasetçilerimiz de ne yaptı?
Hep koltuk sevdalısından dolayı hep Türkiye'de gelen vatandaşlar gelen vergileri ceplerine ve çevrelerine dolduraraktan bana ne dedi? Yurt dışında yatırımlar çoğaldı. Ve bundan on beş yirmi sene önce bütün sınırlarımızdaki mayınlar temizlendi.
Evet.
Niye temizlendi arkadaşlar bunlar? İşte Kuzey Irak'taki, Kuzey Suriye'deki kurulacak olan devlet.
Hı.
Amerika bunların hepsine İsrail için zemin hazırladı.
Evet.
Ben Filistinlere üzülmüyorum. İnsani olarak üzülüyorum. Bakın.
İnsani olarak.
İnsani olarak üzülüyorum. Neden? Orada topraklarını sattılar. Aldılar paraları, başka ülkelere gidip kumar oynadılar. Ben gözümle gördüm bunları. Başka ülkelerde kumar oynadılar. Başka ülkelere gidip yerleştiler. Ne yaptı toprağı? Çerçeve altına aldı İsrailler ve o topraklara el koydular. Ne oldu kardeşim şimdi?
Evet.
Batı e, Filistin, e, efendime söyleyeyim e, diğer e, ne Gazze tarafındaki Filistin aynı insanlar değiller mi? Ses çıkıyor mu Abbas'ta? Çıkmıyor.
Evet.
Ha, Türkiye'nin konusu nedir? Stratejik konuda. İleride konuda eğer orada elimizden giderse yarın bir gün Amerika gelecek, e, Filistin'e destek verecek, Kuzey Irak'tan, Irak'tan, Suriye'den devlet oluşumu yapacak. Allah'tan, Allah'tan diyorum bakın. Ben bir Kürt çocuğuyumdur. Annem de Kürt, babam da ama milliyetçiyim. Bakın. Aydın olan Kürt, Kürt aydın olan insanlarımız Amerika'ya e, aldanmadı. Teröre aldanmadı, yenilmedi ve birlik beraberlik oldu. Şu anda bu hale, bu düze çıktık. Bakın gidin Diyarbakır'a şu anda.
Hı.
Güllük güneşlik. Gez toz gece onda, birde, ikide, üçte. Kimse sana diyor. Evinde bir tavuğu olan keser, misafir seni kabul eder. Eskiden böyle miydi? Bundan dört sene, beş sene önce.
Evet.
İnsanlar birbirinden korkuyordu. O nedenle siyasetçilerimize şunu söylüyorum. Kardeşim bu memleket için eğer elinizi taşınız altına koyuyorsanız o koltuklarda oturun. Eğer elinizi taşın altına koymuyorsanız bırakın o koltukları kardeşim. Bırakın da gerçek milliyetçiler otursun oraya. Dürüst insanlar otursun oraya. Müslümanlık deyip de hadi Allah deyip de gö- kafalarını göme sokanlarla bizim işimiz yoktur.
Evet.
Gerçek imanı, gerçek Müslümanlığı yaşayan insanlarla işimiz olması lazım.
Evet.
Türkiye büyük bir ülkedir. Dünyada bir bakın kaç tane Türk devleti vardır. Türk devletlerine önem gösterin. Türk gençlerini yetiştirin. Türk gençlerini okudun. Yurt dışına özendirmeyin. Bakın şu anda ülkemizde yedi milyona yakın yabancı insan yaşıyor. Bunların geçimi, bunların beslenmesi, bunların kullandığı elektriği, suyu, doğalgazı vesaire vesaire. Şuradan binin metroya dört Levent'e kadar Türkçe konuşan yok. İşte bu hale geldik kardeşim.
Evet.
Gidin Fatih'e. Gidin bakalım, bakın ya nereye benziyor. İşte bu memleketi bu hale getirenler belli kardeşim. Yeter yani. Anlıyor musun demek istediğimi? Ben şuradan bunu seslenmek istiyorum C H P'ye özellikle bakın.
Evet.
Hani Filistin'de ama bu doğru olarak söylüyorum ben şimdi. C H P söylüyorum gerçekten kardeşim. Bir lider seçin, lider. Şu anda C H P'nin bir lideri yok. Yok, yok. Kim geldi?
Özgür Özel.
Özgür Özel geldi. Aslında Özgür Özel değildir. İmamoğlu. Bakın getirdi.
Gelmesi gerekir diyorsun.
Gelmesi gerekir demiyorum.
He, o, o getirdi diyorsun.
İmamoğlu Özgür Özel'i getirdi.
Emanetçi olarak mı?
Seçimlerden, tabii seçimlerden sonra İmamoğlu oturacak koltuğa. Yapmayın kardeşim. Gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım. Ben bir ülkücü olarak, bakın Kürdüm diyorum. Kürt çocuğum ama ülkücüyüm. Bir ülkücü olarak ben diyeyim ki ya C H P'ye oy verin bu sene. Arkadaşlar birlik beraber bu ülkeyi güçlendirelim ki o zaman ne İsrail'i ne Amerika'sı ne başka pasapısı olur. Dünyada tek geri tepmeyen Türk milletidir. Bakın. Dünyada geri tepmeyen tek milletidir savaşta. Ölüm var, dönüm yoktur.
Evet.
Kaçmak yoktur. İşte budur kardeşim.
Peki.
Saygılarımı sunarım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Donmuş sabahtan beri. Kuryelik yapıyoruz abi sabahtan beri.
Eller ne iş yapıyorsun? He?
Kuryelik yapıyorum.
Kuryelik yapıyorsun. Çalışıyorsun. Kaç yaşındasın?
Çalışıyoruz abi. on beş yaşındayım.
on beş yaşındasın, çalışıyorsun. Bazı abiler, amcalar diyorlar ki bizim gençlerimiz tembel, masa başı iş arıyor, çalışmıyor diyorlar. Ne diyorsun?
O dayılar nerede o dayılar?
Hı? Ya şu kaskın şeyini kaldır bari de.
Çağırın gelsin abi.
Yani.
Abi o dayıları çağırın buraya.
Heh.
Ben sabah bu işi yapıyorum.
Heh.
Akşam da gidiyorum otopark işi yapıyorum.
Bir eldiven alsana eline.
Abi eldiven meldiven bu soğukta hiçbir şeyini yapmaz ki senin.
Olsun olsun, al, al bir eldiven, korur.
Ki eldiven var abi, motorun altı dolu eldiven.
Korur, korur. Korur, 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 korur.
Korumuyor abi hiçbir şey. Gençlik gençlik diyor. Abi bu abi bu abi bir dinleyebilir miyiz abi?
Yok o konuştu, o konuştu, konuştu, konuştu.
Çok, çok mu konuştu? Tamam.
Pek teşekkür ediyorum, sağ ol. Abi, nereden geldin?
Yeni geldiğim olay işini söylersin. Kağıthane'den.
Kağıthane'den. Ha, buraya yeni geldin.
Evet.
Ha, konuşulanları duymadın.
Duymadım.
Açlık sınırı on dört bin yirmi beş lira.
Tamam.
Yoksulluk sınırı kırk beş bin altı yüz seksen altı lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsun?
Halimize şükretmemiz lazım. Başka da bir şey demiyorum.
Nasıl şükredeceğiz? Anlat işte. Anlat.
Fazla yorum yapmam.
Anlat, nasıl şükredeceğiz? Kime şükredeceğiz? Nasıl şükredeceğiz? Allah'ımıza şükredeceğiz.
Başka bir şey demiyorum. Abla söyledi.
Ekonomi nasıl peki?
Efendim,
Sorularıma cevap vereceğiz. Ekonomi nasıl?
ekonomi biraz daha iyi olabilir.
He? Biraz daha iyi olabilir. Yani şu an nasıl yani sence?
İyi gibi.
İyi gibi.
Evet.
Nasıl iyi gibi?
Vallahi gitmiyor, kötü gidiyor.
Vallahi
Sen çalışan mısın, işveren misin?
ben çalışanım.
Çalışansın. Ne ücret alıyorsun? Sorması ayıp. Hani erkeğe maaş sorulmaz ya.
Ee, ya asgari ücret.
Asgari ücret alıyorsun.
Hemen hemen asgari ücret.
Evli misin?
Evliyim.
Çoluk çocuk var mı?
Yok.
Yok. Yeni evlisin o zaman.
Evet.
Ben evliyim, on çocuğum var, dört tane torunum var.
Ee, Al, Allah bağışlasın ablacığım. Allah bağışlasın. Peki e, ev kira mı?
Kira.
Ne kadar kira ödüyorsun?
Yani beş bin liraya yakın ödüyorum şu an.
beş bin liraya yakın ödüyorsun. Geri kalandan da geçinmeye çalışıyorsun. Nasıl geçim durumların peki?
Orta diyelim.
Orta. Yani orta geçinebiliyor musun o kalan parayla? Yani her istediğini alıp yiyebiliyor musun mesela?
Zor geçiniyorum.
Ettir, peynirdir, zeytindir, kahvaltılık grupları.
Vallahi zor zor, bu devirde çok zor.
He?
Ucuza kaçıyorum.
Ucuza kaçıyorsun. Ne, nasıl ucuza nasıl kaçıyorsun? Nasıl hallediyorsun?
Az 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 yiyorum abi. Az yiyorum.
İşte nasıl ha, az yiyorsun.
Az yiyorum. Aynen.
Peki daha fazla yemek senin hakkın değil mi?
Hı?
Fazla bir şey söylemek istemiyorum.
He? Mesela sen şimdi on bir bin dört yüz lira şey alıyorsun, maaş alıyorsun.
Tamam.
Gel şimdi akşam seninle Kadıköy Barlar Sokağı'na gidelim. Ortaköy'deki o restoranlara yerine gidelim. Adam bir masaya on bin lira, yirmi bin lira hesap veriyor.
Biz veremeyiz.
Tamam.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun peki?
Ben ona bir şey diyemem. Parayı bulmuşlar.
Parayı bulmuşlar işte yani. Yani yani biz de biraz bulsak yani biraz biraz da biz, bizim olsa yani.
Bir şey diyemem. Yani fazla fazla yorum yapmak istemiyorum.
Hani onlar kadar yemesek, biz bir, bir gecede on bin lira yemesek de mesela istediğimiz gıdaları Allah bu nimetleri yaratmış yani biz yiyelim diye, kulları yesin diye.
Haklısın. Evet.
Ama bir kısım kullar yerken bir kısım kullar bakarsa olur mu?
Hı hı. Olmaz.
Olmaz.
Adil mi?
Değil.
Değil.
Allah bana ne diyor biliyor musun?
E nasıl şükredeceğiz? Allah'a zaten şükrediyoruz da. O zaman e, bir kısım sıkıntıları da dile getirip
Hacı amca, hoca ne diyor biliyor musun?
hı?
Rabbim diyor sen diyor yatarken komşun aç kalırsan nasıl ekmeği yiyeceksin diyor. Önce komşun doyur sonra kendi doyur diyor.
Değil mi? Evet.
Bizim bazı geçer mi geçmez. Önce onlar yiyecek sonra biz yiyeceğiz.
Evet.
Çoluk çocuğumuz var çünkü.
Yani şikayetlerimiz var ise şikayet aynen.
Dedikodu yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Şikayetlerimiz varsa şikayetlerimizi dile getirelim. Sen şimdi
Benim, benim Allah'a şükür bir şikayetim yok abi.
şikayetin yok mu?
Yok.
Gayet iyiyim. Peki e, çocuğun olsa e,
Benim şikayetim yok. Biraz daha diyorum ki ekonomi biraz daha düşse daha iyi olur. Başka da yani fiyatlar açısından.
nasıl düşse? Hep enflasyon, fiyatlar düşse.
He, fiyatlar açısından.
Fiyat. Tabii ki, tabii ki.
O zaman da ülke olarak daha rahatlarız.
Daha rahatlarız.
Başka da yorum
Ama sen halimden ben diyorsun şikayetçi değilim diyorsun. Allah'a şükürler olsun. Peki.